Evet arkadaşlar, biliyorsunuz nasıl animasyon yapılır onu göstereceğiz. İlk Google Play'a girip oraya Stickfighter yazıyoruz. Yazamadım. Hatta burada çıkıyor Stickfighter. Ya bunu indiriyoruz arkadaşlar. Bazıları tabi, evet tamam, kötü kötü demiyoruz o zaman sorayım. Durun, yanlış şey yaptım. Tamam, böyle Stick Fighter'a giriyoruz. Şimdi burada benim yaptığım bir sürü animasyon var. Animasyon yapmak için şu yandaki artı işaretine tıklıyoruz. İsmi ne olacaksa onu düşünelim. Mesela ismi video animasyon olsun. Tamam. Video animasyon olsun mesela. Ama siz de ilk defa, yani ilk de hiç şey olmaz. Orada dediğim gibi artıya tıklıyorsunuz, ismini koyuyorsunuz. Sonra burada ilk kareye tıklıyoruz. Buradan gelince ne yapacağız, ne yapacağız? Nasıl animasyon gelecek? Şuradaki artı işareti, yine artı işareti. Buraya tıklıyoruz. Bir adam için stick figures'ı tıklıyoruz. Tam şu ortadaki mavi noktadan da onu kıpırdatabiliyoruz. Şöyle elini oynatabiliyoruz. Mesela ne ekleyelim? Silahlarda weapons'ta. Söyleyemiyorum İngilizcesini, söyleyemedim, boş ver. Burada sword var, shield var, battle axe var, bow var, pistola, bazuka var. Mesela ne alayım? Sword alayım. Burada mesela burada bir adam olsun. Bir tane daha eksik ekleyelim şuraya. Figürden stick figür'e tıklayınca adam geliyor. Weapons'tan da silahlar var burada. Ammo'dan da o silahların mermileri. Mesela arrow. Ok. Ok gördüğünüz gibi. Bullet'te bazuka şey var ya. Yok lan, bazuka değilmiş bu şey. Normal silah mermisi. Missile de bazuka mermisi. Burada shapes var. Burada çubuk falan filan var. Mesela böyle çubuk var. Yuvarlak top var. Gördüğünüz gibi. Böyle tuhaf bir şey var. Triangle var. Üçgen var yani. Burada square var. Kare var yani. Sonra buradan super Burada merdiven var. Şey böyle normal merdiven. Müzikte bir de stairs var. No, şey merdiveni, böyle çıkmalı merdiven. Bir de müzikal nota var. Müzik notası böyle. Güzel bir şey böyle. Tamam. Diğer adamda da şimdi ne var resim adama? Adama da yay verelim bakalım. Ha doğru, bu yay değil la. Bol bu yaydı. Karıştırıyorum ben. La dur. Böyle ortasından tutarak şey yapıyoruz. Şu kırmızı yerlerden de yaparak oynatıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi eline verdim. Yani şey, silah eline koydum. Sonra nasıl bu animasyon olacak? Şuradaki ileri yani sağa doğru gösteren şey var ya, ona tıklıyoruz. Bir tane tıkladık. Şimdi ikinci karede de bu silahını şöyle oynatsın mesela. Şöyle birazcık oynatsın. Sonra yine tıklıyoruz. Bu da sonra oynatsın şöyle. Sonra böyle yapıyoruz ve sonra yine tıklıyoruz. Sonra bunu yine böyle tutalım mesela. Dur çarpsın. Sonra yine tıklıyoruz. Hep tıklıyoruz zaten böyle bu. Sonra ne olsun? Bu böyle ne yapsın? Sıçrasın mı? Böyle uçsun. Böyle dönsün. Sonra böyle yapıp yine böyle ileri işaretine tıklıyoruz. Şimdi lan dur. Kapan. Heh. Bir açıldık mı adamı? Sonra böyle yapalım. Böyle olsun. Sonra bu yok olsun. Bir yapalım. Bu adam da bağırsın şöyle. Kafasını sallasın. Böyle böyle yaparak böyle oluyor. Böyle oluyor. Böyle oluyor. Çıldırdı adam. Sonra bizimki gitsin şöyle. Biraz ileriye alayım. Böyle ayağını oynatması gibi şöyle yapayım biraz. Bir taraf oldu ama boş ver. Bu video uzun sürebilir. Ya da fazla uzun yapmayayım. Böyle gelsin. Böyle de kafasına geçirsin bıçağı, ay kılıcı. Sonra bu da ölme efekti, ölme efekti, ölme efekti böyle yere düşsün. Sonra da bu da eline verin kılıcı. Sonra gitsin, gitsin.
Ve bunları atalım şöyle. Ve böyle. Yine ve tıklıyoruz ve küçük bir animasyonumuz hazır. Sonra buradan da geriye tıklayalım, yani buradan çıkıp play'e tıklıyoruz. Ve hızını ayarlayalım. Hızı 1 olsun. Sonra Apply'ye tıklıyoruz da söyleyemedim. Bakın izliyoruz şu an. Dur bir dakika, ben anlamadım. Buradan böyle uçuyor. Burada çıldırıyor bu adam. Sonra bizimki geliyor, kafasına yapıştırıyor. Sonra böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, kısa oldu ama siz böyle uzatabilirsiniz. Bir de şey var bak. Reklam çıktı. Bastırayım, interneti kapatacağım. Sonra böyle custom figures diye bir şey var. Burada size hiçbir şey olmayacak tabi. Hatta şurada da görmüşsünüzdür. Buradan su artıya tıkladığında custom'da görmüşsünüzdür. Böyle. Custom Figures'ta işte hiçbir şey olmayacak sizde. Custom Figures'ta yeni şeyler ekleyebiliyorsunuz. Mesela şimdi yeni yapacağımızın şeyin ismi. Ama bu hikaye olmayacak. Bu bir malzeme olacak. Yeni bir malzeme. Ne olsun? Malzeme. Tamam. Create diyoruz da. Sonradan buradan böyle bunu da elle oynatabiliyoruz. Sonra bloktan line mesela. Line'yi alalım. Line cırcıla ver. Cürve ver. Cürve ver. Böyle bunları birleştirebiliyoruz. Hatta şu özellik de var. Dur, bu öncekinde de vardı arkadaşlar. Bakın. Bu burada da var. Hatta göstereyim, bir tane yapayım. Bak şurada hani su okulu bir şey dörtlü. Mesela bunu böyle su sarı mavi yaptığında mesela bir tane şey alalım. Bunu şey yapabiliyorsundur. İşte normal alalım şöyle. Sonra buradan tıkladığımızda kafasını büyütebilirsin. Elini uzatabilirsin. Masaya elini koymuş gibi. Böyle böyle. Ayıp. Ayıp. Yap. Ayıp. Böyle ellerini uzatabilirsin. Sonra düşünürsün. Bunu kıpırdatamıyorsun. Draw Picket neyse işte ona tıklıyorsun. Böyle kocaman oldu böyle. Oh, yeah. Tamam. Sonra bunu flip de tersine çeviriyor bak. La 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 da da da. Tersine çeviriyor yani. Tamam, şimdi ben bunu sileyim. Bu şeyde de var. Şu custom figure'da da var. Malzeme gelelim mesela. Bunu büyütebiliriz. Biz şimdi ne yapalım? Bak şimdi bununla bu birleşti gördüğünüz gibi. Mesela yanlış olmadı dersiniz. Böyle yaparsınız. Böyle düzeltebilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Mesela ne olsun? Kendimiz bir Ne yapalım? Koca bir ne yapabiliriz? He. Böyle tuhaf bir şey yapalım işte. Tamam. Böyle küçük bir şey. Tamam mesela dur. Sun böyle ortaslarını tıklayarak da renk ekleyebilirsiniz böyle bunda. O şeyde de var film yapmada. Böyle rengini değiştireyim mesela. Kırmızı yapayım. Basmıyor. Düzeldi. Şimdi şunu atayım. Bunu şimdi şuradaki kart işareti var ya, ona tıklıyoruz. Sonra o kaydedildi. Video, yani kendi yaptığınız videoya gidiyoruz. Buradan artıya tıklıyoruz. Custom'a tıklıyoruz ve şimdi bir tane olacak. O ismi yazar. Malzeme. Gördüğünüz gibi. Şu an burada. Ve bununla da video yapabilirsiniz mesela. İleri gitsin falan filan işte. Sonra başka göstereceğim ne olabilir? Ne var? Ne var? Anne. Pardon arkadaşlar, az önce annem aradı. Gösterdiğim gibi böyle göstereceğim bir şey yok. İşte animasyonları böyle yaptım ama kaydetmek için ne yaparız? Buradan geliriz. Mesela galeriye gidersin. Galeride olmaz yani. Galeride yoktur. Bakın yok gördüğünüz gibi. İçin yüklemek için yani yok tıklamıyorduk. Tıklıyorduk. Burada save video yazıyor. Bak görüyorsunuz mavi renkli. Save video tıklayıp buradan hızını ayarlayıp create diyorsunuz. Sonra burada yükleniyor. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim. Bir de inanmayanlar olabilir yani. İnanmayanlar. İnanmayanlar için bekliyorum. En azından kısa olduğu için kısa sürüyor yüklenmesi. Yani atılması. Tabak atıldı şu an galeriye. Galeriye gidiyoruz. Galeriye bakın atıldı gördüğünüz gibi. İzleyelim hadi. Ve bunu seslendirebilirsiniz arkadaşlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Ve hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Hoşçakalın.